Hepinize merhabalar. Yeni bir video ile tekrar beraberiz. Bugün altı Nisan iki bin yirmi beş günlerden pazar. Fransa'da neler oluyor? Fransa'da Le Pen depremi. Ulusal Birlik sokağa indi. Ülkelerin içini karıştırmak için pusuda bekleyenler artık faaliyete geçtiler diyebilir miyiz? Fransa'nın aşırı sağı lideri liderleri Marine Le Pen'in zimmete para geçirme suçundan hüküm giymesi ve kamu görevinden men edilmesinin ardından sokağa inme kararı aldı. Polis kaynakları protestoya yaklaşık sekiz bin kişilik katılım beklediklerini ve geniş güvenlik önlemleri alındığını açıkladı. Paris Ceza Mahkemesi Avrupa Birliği fonlarını zimmetine geçirmekten yargılandığı davada aşırı sağcı lider Marine Le Pen'i suçlu bulmuş, Fransız siyasetçiye beş yıl siyasi men yasağının derhal uygulanmasına, iki yılı ertelenmiş, iki yılı elektronik kelepçeyle gözetim altında geçirilmek üzere dört sene hapis ve yüz bin avro para cezası verilmesine hükmetmişti. Destekçileri Le Pen'e verilen cezayı siyasi olarak değerlendirirken Macron Fransız yargısının bağımsız olduğunu savundu. Bomba etkisi yaratan karar sonrası Le Pen harekete geçmeye karar verdi ve kitlelerini sokağa çağırdı Le Pen. Benzer olaylar tam ters ideolojide bizde de olduğunu biliyorsunuz. Ekrem İmamoğlu için herkes sokağa inmiş, Özel tarafından sokağa, sokağa çağrılmıştı. Bakın hep derler ya, geç gelen adalet adalet değildir. Çok eski defterler çıkarıldı. Bunlar çok eskiden beri niye bekletiliyordu diye sormadan edemiyorum. Çok ayrıntılı konuşmayacağım. Geç gelen adalet adalet değildir. Bu şekilde Fransa'da olsun, Türkiye'de olsun, bakın kitleleri ayaklanmasına, kitlelerin ayaklanmasına sebep olabilmektedir. Bazı marjinaller tarafından da diyebilirsiniz. Kim tarafından derseniz deyin. Geç gelen adalet adalet değildir arkadaşlar. Gene C H P'den bahsetmişken bugün olağanüstü kongreye giden, kurultaya giden Cumhuriyet Halk Partisi son gelen haberlere göre, resmi olmayan sonuçlara göre Özgür Özel tekrar Cumhuriyet Halk Partisi Başkanlığına seçmiş durumda. Cumhuriyet Halk Partilileri tebrik ederiz. Umarım ülkemizin yararına politikalar geliştirirler, yapıcı politikalar, marjinal politikalar bırakırlar, ülkemizin gerçek sorunlarına eğilirler diye ben beklemekteyim, ummaktayım. Umuttan, ummaktan başka hiçbir şey elimizde gelmiyor arkadaşlar. Türk Birliği dağılıyor mu? Biliyorsunuz Türk Devletler Teşkilatı yeni bir güç adayı olarak, potansiyel olarak meydana çıktı. Türk kardeşlerimizle birlik kurmak, Avrupa Birliği gibisince birlik kurup sesimizi duyurmak istiyorduk. Ama daha biz kurulmadan demek istemiyorum ama daha güçlenmeden, hiçbir şey yapmadan Avrupa Birliği bu birliği parçalıyor mu diye sormadan edemiyorum. Kazakistan, Türkmenistan gibi diğer ülkeler Kıbrıs, Güney Kıbrıs Rum yönetiminde büyükelçilik açacaklar. Bunun da sebebi meydana çıktı. on iki milyar avroluk bir pastadan pay almak istiyor bu ülkeler. Azerbaycan'ı, bizi, Türkiye'yi ve Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni satmış gibi görünüyorlar. Kırgızistan hariç bunlardan. Görüyorsunuz e, mücadele, rekabet çok büyük. E, arkadan dolanmak serbest ve e, bizi parçalıyorlar ki bakın görüyorsunuz, biz savunma ayağını, bağımsızlık için savunma ayağını belki hallettik veya halletmek üzereyiz ama bu ekonomi ayağını nedense bir türlü halledemedik. Nedense bu içimizi, evimizin içini düzeltmemekte sanki direniyoruz. Hepimiz bunda rol oynuyoruz. Şu ekonomiyi, bu ülkeyi, bu ülkenin ekonomisini düzeltemiyorsak bunun sebeplerini kendimizde aramalıyız. Bu kadar e, her şey varken, yani Necmettin Erbakan dediği gibi un var, şeker var, su var vesaire var. Niye helva yapamıyoruz onu da anlamış değilim. Bakın küçücük paralara nasıl satın alabiliyor Avrupa Birliği gibi ülkeler, para güç sonuçta. Ee, savunma en son e, başvurulacak, yani silah en son başvurulabilecek bir seçenek ama bu seçenek bizde varsa güçlü ol, olduğu halde ekonomi ayağımız güçsüz olduğu için hiçbir şey yapamıyoruz. Farkındasınız, farkındayız. İşte bunun için çok hızlı hareket etmeliyiz diyerekten ben daha önce bir video yaptım ama treni gene kaçırıyoruz herhalde.
Treni kaçırmakta gerçekten çok maharetliyiz. Kaçmayacak trenler dahi tarihte biz millet olarak kaçırmışız ve bu doğruları söylem, söyletmiyorlardı insanlara. E, doğruyu söyleyeni de kovuyorlar biliyorsunuz. dokuz köyden, doksan dokuz köyden nereden derseniz deyin arkadaş. Ekonomi ayağı nedense içimizden büyük şirketler çıkaramadık. Teknoloji şirketleri ise hiç çıkaramadık. E, bunu Avrupa Birliği de yapmadı, yapamadı. Geç kaldılar biliyorsunuz. Bunun peşine düştüler şu an için. Bununla ne demek istiyorum? Bir Amerika'daki Silikon Vadisi gibi Facebook olsun, YouTube olsun, bunun gibi büyük global şirketler çıkaramadık. İçimizde Avrupa Birliği de çıkaramadı. Bir şeyler yapmaya çalışıyorlar. Çin kadar dahi olamadılar. Biz de olamadık. Halbuki ortam müsaitti. Bizim gençlerimiz bunun için müsaitti. Ama nedense eğitim sistemimizden mi ileri geliyor, yoksa bürokrasiden mi ileri geliyor bilmiyorum. Böyle büyük şirketler içimizden çıkaramadık. Yatırım hiç alamadık ülkemize. Yatırım alamadığımız gibi bizim kendi ticaret adamlarımız ülkemize, ülkelerine çok bir şekilde yatırım yaptıklarını düşünmüyorum. Sebeplerini ben bilmiyorum. Para ürkektir deniliyor. Doğrudur, para ürkektir. Kaçar. En ufak bir riski hissetti mi kaçar. İşte hükümetler bunlar için var. Ee, bu kadar yıldır biz bunları yüz yıl, bu cumhuriyeti kurduktan sonra yüz yıl, geçen yüz yılda biz treni kaçırmışız. Çok trenler kaçmış. Şimdi de ikinci bir yüzyılda ikinci bir treni, belki daha fazla treni kaçırmak için neredeyse elimizden geleni yapıyoruz. Artık dış güçler, iç güçler demeyi bırakalım. Herkes işine odaklansın. Liyakatlı insanlar şu kurumlarda, şu belediyelerde görev alsın. Eksiklikler görülsün. Belediyelerde dahi bu belediyelerin borçlanmaları irdelensin. Medyadan öğrendiğimize göre belediyeler, belediye başkanları seçilebilmek için belediyelere bu oy aldıkları insanları fazla fazla istihdam ediyorlar. Birçok belediye bu yüzden de zarar ediyor. Artık bu işkur vesaire bunlar gerçekten çalışsınlar. Gerçekten üç beş çalışanla bu işler olmadığı meydana çıktı. Öyle görünüyor. Hiç kimse İşkur'a başvuruyor mu bilmiyorum. Sanki İşkur'la ilgili hiçbir ben Çevremde şöyle küçük bir araştırma yapsam bile, dinlesem bile işsiz insanları hiç kimse iş kura kaydoldum, iş bekliyorum demiyor. Öyle bir şey duymadım. Çalışmayan çok şey var. Onun yerine işte belediye başkanları bu işi yapmaya çalışıyor. O zaman bu sistem bir şekilde koordineli olarak belediye ile İşkur'un çalışmasından geçiyor. En azından bunlar araştırılmalı diye düşünmekteyim ki en büyük sorun ülkede istihdam ve ve arkadaşlar bu asgari ücretle çalışma, asgari ücretle uzun iş saatleri çalışılmakta ülkemizde. Bu iş saati kanunlarına uyulmadığında çevremde ben görüyorum, mecbur ediliyor. Niye mecbur ediliyor? Başka istihdam veren yok. O sebeple başka yer seçenek olmadığı için işçi de mecburen on saatte çalışıyor, on iki saatte çalışıyor. Günde ve haftada belki bu elli altmış saat, yetmiş saate çıkıyor. Haftada bir gün izin veriliyor. Yani iki gün olması gereken izinler bir güne indirilmiş. sekiz saat çalışılması gereken iş saatleri günlük on on iki saate çıkarılmıştır. Bunlar çözülmeli. Çözülmedikçe bizler daha çok daha çok refaha, refahtan daha çok uzaklaşırız diye düşünmekteyim. E, koordineli bir şekilde bu işler yapılmalı. Hükümetiyle, muhalefetiyle gerçek sorunlara artık el atılmalı. Bu sorunlar illa bir kişinin başına gelince, İmamoğlu'nun diploma olayı örnek, otuz beş yıl önce yapılmış bir e, sahtekarlık veya usulsüzlük ne olduğunu bilmiyorum. Şimdi mi meydana çıkması gerekiyordu? Onun gibi çok şey var herhalde ülkemizde. İşte bunlar gizlenebiliyor, sümen altı edilebiliyor. Neden ediliyor? Ediliyorsa bakın nelere yol açıyor. Kelebek etkisi diyelim. Kelebeğin kanat çırpışının etkisi diyelim. Videomu burada bitiriyorum. Kanalımın bütün tuşlarını, düğmelerini, butonlarını basın bana destek olmak için. Bir sonraki videomda görüşmek umuduyla takipte kalın, sağlıcakla kalın, esen kalın, hoşça kalın.